doksan Artı Anadolu'ya hoş geldiniz. Bu haftanın, hatta bu devrenin son maçı müthiş bir futbol resitali, yine başrolde tabii ki Trabzonspor. <laughs> Yani bu takımın maçlarının hepsinin bu kadar eğlenceli olması beni çok mutlu ediyor. Gerçekten izlediğim şeyden keyif alıyorum. Futbolu neden sevdiğimi tekrar tekrar anımsatan maçlar izletiyorlar bize. Gerçekten çok keyifliydi. Öncelikle Trabzonspor'dan başlayacağım ben. Çünkü ciddi eksikleri var. Ee, Afrika Kupası olduğu için Ulay ve Onuachu yok. Onun dışında Mustafa sakat. Mustafa Eskihellaç. Orta sahada Timcabol Folcarelli keza sakat. E, bunlar eksik olunca orta sahanız gerçekten çok delinebilir oluyor. Yani Ozan Tufan ve Buçauri orta sahasıyla çok zor savunma yaparsınız bu ikiliyle. Dolayısıyla Trabzon'da yapamadı. Augusto oynadı forvette. Onuachu'nun yerine Santrafor'da. E, Sikan alış yani aslında Sikan gözüküyordu maç başında kadrolarda santrafor olarak ama Augusto orada oynadı. Onun dışında Arif çok genç bir kardeşimiz, sol bek. Ben çok beğen, beğendiğim bir oyuncu kişisel olarak. Ee, ama bu maç gerçekten çok ciddi hatalar yaptı. Savunma anlamında da ofansif anlamda da. Biz Trabzon'un zaaflarının bir tanesini zaten savunmadan topla çıkarken yapılan top kayıpları olarak belirtiyorduk sürekli. Bunlardan çok fazla gördük bu maç. Duyduğuma göre bu arada Fatih Hoca bir Savic'in yerine bir stoper arıyormuş e, devre arası için. E, Batagov da yine müthiş bir maç çıkarttı bu arada. Yani dört gol yemiş olmasına rağmen Trabzonspor, Batagov bence çok iyiydi.
Evet.
E, genel anlamda şu bu skoru ona bağlıyorum. Orta sahanın çok zayıf olmasına bağlıyorum ve Gençler Birliği'nin farklı bir oyun planıyla maça çıkmasına bağlıyorum.
Ee, Gençlerin o alışılmış e, oyun tarzı hani on kişi kapanalım, kontrataklarla hızlı oyuna çıkalım. Ya bu maçta da oldu. E, fakat daha kontrollü bir şekilde ve planlı bir şekilde oldu. Hani hurra Gökten Tonguç'a koşsun, ileride birisi dokunsun gibi bir durum değildi.
Gibi değil.
Hani gerçekten planlı ve takımca bir e, hızlı kontra değil, e, atak varyasyonları gösterdiler.
Hı hı. Kesinlikle. Ya Seko Koita uzun zaman sonra santrofor olarak çıktı bir maça. Hep on numarada görüyorduk. Gerçekten santrofor kökenli olduğunu da gösterdi. Çok güzel koşuları var bu maçta yaptığı. Ee, Oğulcan inanılmaz bir performans form grafiği yükselişi. Son maçlarda hep pozisyonlar ve goller Oğulcan'dan geliyordu. Onun yaptığı ekstra koşulardan ceza sahası içine, yani Kocaeli'ndeki bir nevi Tayfur Bingöl rolü diyebiliriz. Hep ondan bahsettiğimiz için. Bu maç bunu çok iyi kullandılar. Gökten zaten çok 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 yetenekli bir oyuncu olduğunu her seferinde söylüyoruz. O da bu maç resmen parıl parıl parladı. O da beni çok mutlu etti. Bu da bu kanalda ikinci övdüğüm <laughs> Türk oyuncu da Göktan'dı.
Bir Arda Okan, iki <laughs> Gökten.
<laughs> Bir Arda Okan, iki Göktan. İkisi de bu haftaya damga vuran, vuran isimler. Çok hoşuma gidiyor böyle şeyleri görmek. Ee, Tongia yine bildiğimiz Tongia. Ee, kanattan deparları, koşuları.
Evet.
Ee, çok ekstra bir şey göstermedi ama Gençlerbirliği'ne ne lazımsa onu yaptı. Yani kötü oynamadı, inanılmaz iyi oynamadı. Ne gerekiyorsa onu yaptı. Görevini yaptı ve kenara çekildi. Ee, onun dışında ben Gençlerbirliği'nin orta sahada yaptığı, o kendi yarı alanlarında yaptıkları baskıya çok bayıldım. Yani kimin nereye gideceği, hangi zamanda nerede duracağı o kadar belliydi ki ve dediğim gibi az önce Ozan ve Bouchauri'nin çok kırılgan bir ikili olacağı bariz olduğu için bu planın inanılmaz işlediğini gördüm. Ee, Metin Diyadin diye bir hoca var şu an ee, Gençlerbirliği'nde. Kim gelecek onu da merak ediyorum açıkçası. Gençlerbirliği'nin e, bence kadrosu inanılmaz iyi değil. Ama çok yetenekli futbolcular var. Bunu değerlendirebilecek bir hocayla gerçekten çok iyi iş yapabileceklerini düşünüyorum.
Ya da bu kadro biraz birbirine birbirine sahip çıkıyor ama.
Sezonun geri kalanında.
Hani çok e, Süper Lig için kaliteli bir kadro değil fakat bu kadro birbirine sahip çıkıyor.
Kesinlikle.
Biraz o şeyde e, heyecan da birbirlerine gösteriyorlar.
Evet evet.
Yani zaten maç direkt e, golle başladı. Kornerden gelen bir golle e, Gutas'ın. Ya Gutas da gerçekten bu takımın e, çok önemli bir lideri.
Gutas.
Gerçekten takımı bir arada tutan, e, takım olarak oynamalarını sağlayan önemli stoper liderlerinden biri.
Hı hı.
E, bu takımı birlikte tutması, liderliği gerçekten çok önemli. E, biraz önceki dönemlerdeki Antalyaspor'un Veysel Sarı rolünü ben benzetiyorum Gutas'ın bu rolünü. Attığı kafa golü de kolay bir kafa golü değil.
Değil. Kesinlikle.
Gerçekten hani oyuncuların arasında kalıp tam kafa vuruşunu gösteriyor ama kendi de ters dönerken o kafa vuruşunu yapıyor. Gerçekten gidebileceği en iyi noktaya, en uzak köşeye gidiyor. Maç zaten direkt bir sıfır önde başlattı Gençlerbirliği'ni. Zaten ondan sonra Gençlerbirliği biraz da Trabzon'un da Ozan Tufan, Buçauri e, hem çok sık ilk on birde olan oyuncular değil ve buna rağmen çok birlikte oynadıkları şey de yok, maç da yok.
Hı hı.
O yüzden gerçekten birbirlerine yabancı oldukları bir maç maalesef onlar adına. Dediğin gibi e, Arif Boşluk ve Sikan da çok ilk on bir oyuncusu değil. Hani burada biraz Trabzon mecburi olarak da sakatlıklar olsun, Afrika Kupası olsun. Yani eksikler o ilk on bir oyuncuları ve çok kilit oyuncular.
Kesinlikle. Ya, muadili olmayan oyuncular.
Hani bur- burada biraz Trabzon, evet, Trabzonspor hani mecburen oynamaya alışık ol bu sezon için oynamaya alışık olmayan oyuncularla çıktı ve onlar da maç ritminde olmadığı için biraz zaaflarını çokça gösterdi. Gençlerbirliği de bunu iyi değerlendirdi ki e, o tarafta da Gökten çok güzel kullandı o maç formsuzluğunu Trabzon'un o kanadındaki.
Tabii boşluğu.
E, ama yine de hani Gençlerbirliği de bu bunu fırsat bilip harala gürele çıkmadı. Yine golden sonra biraz daha kendi yarı sahasına kabul edip daha temkinli, emin adımlarla atağa çıktı. Ki atağa çıkarken de bunlar çok uzun toplarla değil. Küçük üçgenlerle veya yerden uzun isabetli paslarla. Yine, yine uzun pasları kullandılar ama bu havadan olmadı.
Çok güzel verkaçlar vardı ya.
Yerden hızlı, aynen yani Gökten'in ortaya evrilmesi, Tonya'nın Metehan'la paralel koşullarda içeri evrilmesi, Metehan'ın kanattan çizgiye basıp içeri girmesi, onları yaparken beraber gide ilerlerken o üçgenleri sağlayabilmesi, hani çok güzel becerdiler, kotardılar bu işi.
Çok güzel verkaçlar vardı.
Bu da zaten direkt skora yansıdı. Oyuncu değişiklikleri hem de işte alışık olmadıkları için birbirleri oynamaya biraz e, Muçi ile Zubkov'un bireysel performansına kaldı oyun. Uzaktan şutlarına kaldı. Hani Zubkov biraz daha kendini gösterebildi. Bireysel olarak Zubkov gerçekten belki de sahanın en iyi oyuncularından biri Gökten'le birlikte. Ama Muçi'nin arkasında hep bir gölge vardı. Gerçekten Muçi'ye bir adam kitlemişler. Yani Muçi soldaysa o, o taraftan bir kişi, Muçi sağa geldiğinde sağ taraftan bir kişi Gençlerbirliği'nde direkt Muçi'nin ensesinde beliriyordu yani. Muçi'ye kaleye döndürtmediler. O konuda on numarayı da şeyden düşürünce geriye bir tek August Zubkov bir şeyler yapacak. Augusto da içeride kendi boşa çıkaracak.
Aynen.
Bir tek bu taktik kalıyor Trabzonspor için. Ya bu işte geçişlerde e, Gençlerbirliği iki sıfır öne geçti otuzuncu dakikada. Hani orada ortadan Gökten şeyi iyi gördü. Oğulcan'ın koşusunu iyi gördü. Oğulcan'ı da içeri çevirip Tonya'nın e, boş kale bıraktığı gol diyebilirim. Bu şekilde Gençlerbirliği iki sıfır öne geçirdi. Hani biraz hem sürpriz maç öncesi için hani otuzuncu dakikada Gençlerbirliği iki sıfır öne geçecek mesela yani çok sürpriz oldu benim için ama maçı izlerken de oldukça olağan bir duruma geldi maç.
Kimse inanmazdı herhalde. <laughs>
Hani iki sıfır çok sürpriz bir şey değil aslında maçı izleyenler için. Ya onun sonrasında zaten Trabzonspor e, devre arasında bir golle kapatabilmek için çok baskı yaptı. Tabii bu arada istenmeyen bir değişiklik oldu Trabzonspor adına. E, Savic sakatlanarak oyundan çıkmak zorunda kaldı.
Evet.
Çok önemli bir lider Trabzonspor için. Hem gerideki toparlanmaları için hem de ta- takım oyunundaki lideri için Savic çok önemli bir oyuncu. Ya onu bu şekilde zaten sakatlık süreci oldu. Geri toparlanır gibi oldu şu anki oyundan çıktığı için. Olmadı. Tekrar sakatlandı. Hani devre arasından sonra dediğin gibi e, biraz mecburi bir stoper transferi şeye şart gibi görünüyor.
Evet. Ya bu maç özelinde mecburiyetten senin dediğin gibi birbiriyle oynamaya alışık olmayan ve çok zayıf, yani defansif açıdan çok zayıf bir orta saha. Ozan ve bu Çavri orta sahası.
Evet. Çok yani olabilecek en ters e, durumda kalmış, mecburda kalmış gibi görünüyor Fatih Hoca.
Mecbur çıktı yani bu.
Yani bizim için çok eğlenceli.
Çok eğlenceli, evet.
Gençlerbirliği için de çok güzel bir maç oldu.
Trabzonspor için yani çok e, acı bir devre sonu oldu. Çünkü gerçekten çok güzel gidiyorlardı ve acaba hani şampiyonluk yarışı olur mu diyorduk.
Ya ironik.
Biraz o zora düştü.
Evet. Zora düştü. İronik olan kısım da Göktan Trabzon'dan kiralık. Trabzon futbolcusu Göktan. Ee, Gençlerbirliği'nde kiralık oynuyor. İki golü onun atması.
Ya evet ya biraz da e, sosyal medyada gördüm. Hani Gökten içinde Trabzon'da biraz kızgın.
Ya ne yapsın adam, top oynuyor yani.
<laughs> Öyle diyeyim. Ya o da var. Aslında biraz sevinmeleri de gerekebilir. Direkt gözünün önlerinde adam mükemmel bir performans sergiledi.
Aynen öyle.
Acaba diğer sene geri aldıklarında niye Gökten Trabzon'un vazgeçmez oyuncularından biri olmasın?
Yer değiştirelim. Göktan'ı Trabzon'a alalım. Sikan'ı gençlere verelim. Ne değişirdi?
Abi burada kazanan direkt Trabzon. <laughs> Yani Gençler için çok bir artı olmaz.
<laughs> Kesinlikle. Kesinlikle. Ya şunu demek istiyorum. Şimdi kesin bitmiş bir şey yok tabii ki. Yani bu bir maraton. Ee, liderle puan farkı yediye çıktı Trabzonspor'un. Ee, ama ben tekrardan Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de hata yapacağını düşünüyorum ya lig boyunca.
Ya olacak. Biz zaten bunu diyoruz. Ee, uzun maratonda elbet inişler ve çıkışlar olacak. Yani önemli olan bu e, inişleri olabildikçe minimum düzeyde tutup çıkışları devam ettirmek önemli burada.
Kesinlikle.
Ee, normal. Hani Trabzon'un bu inişi şu anlık normal. Devre arasından sonra çok rahat şekilde çıkış sağlayabileceklerine ben inanıyorum yani Trabzon'un.
Ya evet, bir de ya ortalama iki puanlar şu an. Maç ortalama maç başına. Yani iyi, iyi puan topladılar yine. Bakmayalım yani.
Hani şu an en kötü Avrupa Trabzon için.
Aynen yani iyi, iyi puan topladılar.
Şampiyonluk olmazsa Avrupa'dasın yani.
Ortalama iki puan çok iyi. Şimdi Galatasaray ve Fenerbahçe son iki sezondur çok fazla abartı iyi puanlar topladığı için insanlar hemen şey kafasına girebilir. İşte şampiyonluktan ettiler Trabzon'u falan filan. Bence bu sene öyle bir sene değil. Galatasaray'ın çok ciddi maçları var Avrupa'da.
Evet.
Fenerbahçe hala namağlup ligde ama onların da çok ciddi maçları var Avrupa'da. Ee, Fenerbahçe'nin kadrosu mesela Galatasaray'dan daha geniş. Yani illa birileri burada hata yapacak, bir yerde bir sakatlık olacak vesaire. Ben Trabzon'un bu sezon ilk ikiyi zorlayacağını düşünüyorum valla. Yani daha doğrusu istiyor gibiyim de. <laughs> Hani çünkü iki kutuplu bir lig.
Ki yapacaklar gibi de yani öyle çok bir temenni olarak değil de gerçekleşecek bir durum gibi görünüyor bu.
Yani evet, ya iki kutuplu bir lig çok sıkıldık ya. Yani iki kutup istemiyorum. Bir şey şey değiliz biz yani.
Evet.
Bundesliga değiliz yani o konuda. Her sezon tek şampiyon iki, iki takım yarışmasın yani. Bu sezon Trabzon bizi heyecanlandırdı.
Evet.
İnşallah da böyle devam eder.
Gençlerbirliği Trabzon maçı hakkında görüşlerimiz bu şekildeydi. doksan Anadolu'yu takipte kalın. Geri bildirimlerinizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.